İnsan ve köpek arasındaki bağ çok güçlüdür. Gerçekten de köpekler insanların en iyi dostlarıdır. Köpekler sadık ve korumacı olmalarının yanında aşırı sevimlilerdir ve inanılmaz ön sezilere sahiptir. Biz genellikle sevimliliklerine dikkat ederiz. Diğer yanlarını fark etmeyiz. Onlar bizim koruyucularımız ve hakkı verilmemiş kahramanlarımızdır. Örneğin şu köpeği ele alalım. Öyle muhteşem bir şey yapmış ki dünyanın geri kalanı kahramanlıklarını öğrenince buna inanmakta güçlük çekmiş. İşte bir Labrador Retriever olan Killian'ın bebek Finn'i insanlıktan çıkmış bir bakıcıdan nasıl kurtardığının hikayesi. Benjamin ve Hope Jordan Charleston, South Carolina'ya taşınınca çift bebekleri Finn için bir bakıcı aramaya başladılar. Bu sebeple ailelerine uyacak birini bulmaya çalıştılar. Dikkatli ebeveynler tüm gerekli araştırmaları yaptıktan sonra bu iş için uygun kişiyi bulduklarını sandılar. 5 ay kadar her şey yolunda gidiyor gibi görünüyordu. Benjamin ve Hope köpeklerinin bakıcıya karşı olan davranışlarının değişmeye başladığını fark ettiler. Köpek birden korumacı olmaya başladı. Finn ile bakıcının arasına girip ona karşı agresif davranışlar sergiliyordu. Killian hemen bir şeylerin ters gittiğini anlamıştı. Bakıcı her çocuğa yaklaştığında ona hırlıyordu. Killian genel olarak rahat ve arkadaş canlısı bir köpekti. Bu agresif davranışları onun için hiç normal değildi. Bu da ebeveynleri endişelendirmeye başladı. Köpekleri onları ters giden bir konuda uyarmaya çalışıyordu. Ancak onlar bunu daha anlayamamışlardı. Hope'un anne içgüdüleri sayesinde Killian'ın davranış değişikliğinin bir uyarı olduğunu hissetti. Bu sebeple Benjamin ve Hope evde olmayacakları bir gün kanepenin altında bir iPhone saklayıp ses kaydetmeyi akıl etti. Günün ileri saatlerinde çift oturup 7,5 saatlik kaydı dinledi. Duydukları ikisini de irkitmişti. Bayan Jordan kayıtta duyduklarını tarif ederken kabus gibiydi ifadesini kullandı. 7,5 saat boyunca oğulları neredeyse sürekli ağlıyordu. Bakıcı ona küfrediyor, korkunç isimler takıyordu. Asıl ürkütücü olansa bunu yapması için hiçbir sebep olmamasıydı. Çocuk yaramazlık yapmıyordu. Onu beşiğinde saatlerce yalnız başına bırakmasa ağlamazdı da. Bakıcı çocuğa fiziksel şiddet de uyguluyordu. Benjamin ve Hope kayıtta tokat sesleri de duydu. Ayrıca Finn'in şiddetle sarsıldığı sonucuna vardıkları başka sesler de vardı. Tüm bunlar Benjamin'i dehşete düşürdü. Cihazın içinden geçip zamanda geri dönebilsem keşke diye düşünüyordu. Kapa çeneni diye bağırıyordu bakıcı 7 aylık Finn'e ve ağlayınca bebeğe hakaretler yağdırıyordu. Ebeveynleri en çok endişelendiren tokat ve sarsma sesleriydi. Finn'in ağlayışı stresli ağlayıştan acı çeken yakarışlara dönüştü. Şaşkına dönen ebeveynler hemen bebeklerini hastaneye götürdü. Doktorlar Finn'e sağlığının yerinde olduğunu söyledi. Ancak ebeveynler işlerini şansa bırakmayıp polise haber verdi. Polisler dava açmak için ses kaydının yeterli olmayabileceğinden endişeleniyorlardı. Ama Charleston'lı bir dedektif bakıcı Alexis Kahn ile konuşunca bakıcı herkesi şaşırtarak her şeyi itiraf etti. South Carolinalı bakıcı darp etmekten suçlu bulundu ve alabileceği maksimum cezayı aldı. 3 sene hapis cezası.
Killian'ın ebeveynleri uyarma konusundaki kararlılığı sayesinde Finn daha fazla darp edilmekten kurtuldu. Aynı zamanda başka çocuklar da bu barbar bakıcıdan korunmuş oldu. Alexis Khan hapse atılmakla kalmayıp ismi çocuklara kötü muamele edenlerin arasına yazıldı. Bu sayede ileride hiçbir zaman çocuklarla çalışamayacak. Kim bilir öncesinde kaç çocuğa zarar vermişti ve bu kahraman köpek olmasa kim bilir kaç çocuğa daha zarar verecekti. Benjamin Jordan köpeklerinin davranışlarından dolayı ona minnettardı. Killian Finn'in koruyucusu ve hayat kurtarıcısıydı. Böylelikle tüm kahramanların pelerin giymediğini kanıtlamış oldu. Kimi kahramanlar kürklüdür ve etrafımızdaki kötü niyetlileri kokularından tanırlar. Killian şu anda psikiyatri hayvanı olma eğitimi alıyor. Bay Jordan medyaya şu demeci verdi. O çok cana yakın bir hayvan. Onun gibi bir köpeğin birine karşı agresif tavırlar sergiliyor olması bir şeylerin ters gittiğine işaretti. Çünkü normalde hiç agresif bir köpek değildir. Tüylerinin diken diken olması, heyecanlanması, oğlumuz için endişelenmesi bize bakıcı ile ilgili bir şey söylemeye çalıştığının bir kanıtıydı. Jordan ailesinin başına gelenlerin çocuklarının tehlikede olma ihtimallerine dair verilen işaretleri göz ardı etmemeleri için diğer ailelere örnek oluşturmasını umuyor. Özellikle de bu işaretler sadık bir evcil hayvandan geliyorsa, onların hikayesi çocuklarınızı emanet ettiğiniz insanları ne kadar tanıdığınızı düşündürüyor. Birini işe aldığımız zaman geçmişini araştırmamız için hepimize bir ders oldu. Ne de olsa yabancı birini eve alıp bebeklerimizi onlara emanet ediyoruz. Bir bakıcı kamerası yerleştirmek iyi bir fikir olabilir. Bu şekilde çocuklarınızın sağlığını ve güvenliğini sağlayabilirsiniz. Bu hikayenin kahramanı kesinlikle köpekti. Neyse ki Jordan'lar köpeklerinin davranışını göz ardı etmedi. Ancak köpekleri olmasa bebek Finn'in başına gelebilecekler çok daha yıkıcı olabilirdi.